Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stardew Valley kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Videoya geçmeden önce videoma like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Arkadaşlar ee, en son galiba şeyin mekanına gidecektik. Ee, neydi? Aynen neydi, bir dakika dur. Bir dakika bir dakika. Ee, neydi ya? Her şey on tane balçık kesme görevimiz vardı. Şimdi geçelim şuraya. <clears throat> Şu tavukların yerine gidelim hatta. Yemler az kalmış burada. Şunları severek de. Bunları toplayalım orada. Onu da bir şey yapsak aslında. Saman şey yapsak güzel olacak da. Onları hallederiz. Neyse ilk başta bir bunlara gidelim de. Yani şimdi şunu koyalım. Şimdi kasabaya gidelim arkadaşlar. Aa, çarşamba günü kapalıydı burası değil mi? Doğru. Aa, bugün şeyin doğum günü varmış bir tane. Bizim çocuğun var ya. Onun doğum günüymüş. Bu arada. Dur başkanla bir konuşalım. Merhaba Ömer, ara veriyor musun? Neye ara veriyorum mu? Neyse. Umarım nehir taşmaz. Yok taşmaz taşmaz ya. Merak etme taşmaz. Öleceğim artık kanka. Ha. on tane diyeyim demiş de. Ha. <laughs> Hayır ya, ben salağım harbi. Çok pardon arkadaşlar. Selamünaleyküm hocam. Merhabalar. Hocam selamünaleyküm. Ne satıyorsun acaba sen? Ee, paslı kılıç. Bizim de kılıcım da paslı kılıç zaten bizim de. Spor ayakkabı diye. Savunma veriyormuş. Baya pahalı bu arada bunlar. Yani. Baya pahalıymış. Şu, şu amcayla konuşalım. Bana gösterecek bir şeyin olduğuna gel evlat. Tabii ki geliriz ya kral. Horlan ne? Horultular. Kral uyuyor ya. Bu da bu görev ne? Canavar yok etme görevleri varmış. Vadiye korumanıza yardım edin. Balçık kesme falan işte, mağara böceği. Sonra ödül almak için ile görüş demiş. Hmm. Ya pahalı satıyormuş harbi ya. Ben ucuz sattığını falan düşünüyordum. Neyse gidelim.
Orayı da yaptık, tamam. Evet, tamam, oyun kaydedildi. on birinci gündeyiz. Uyandık. Aa, kitapçı gelmiş bu arada. Dur be kitapçı. Neyse. Ne, hava durumu yarın ne? Güneş olacak, tamam tamam. Gidelim bakalım. Oo tamam. O tarla bok yemiş, neyse. Diyor ki en sevdiğim baltamı kaybettim. Bulabilirsiniz derhal. Ne? Hmm, alırsan. Tamam, kabul ederim ya. Güzel olur. Tamam. Baltasını buluruz. Noktayız. Selamünaleyküm reis. Kral bana bir şey lazım ya, biliyor musun? Şunlardan biraz bana versene şu. Lahana mahana ver bana ya. Paramız da kalmadı. İki tane alabilirik. Neyse biz... Aa dur bekle, şunu konuşayım hele. Bu yaz ta... Ne? Bu yaz teleskopumla epey zaman geçirmeye planlıyorum. İyi yaparsın reis, iyi yaparsın. Kitapçı bey. Merhaba hocam. Oo, bekle konuşayım ilk başta. Konuşamıyoruz mu? Oo, fiyatlara bak. Bu ne? Ne veriyor ki? Rüzgar diyor. Savaşçı rüzgar. E, ne bu ne? İhtiyar sürüngayla. Hmm, bayağı pahalıymış bu arada bunlar ya. Ama konuşamıyorsun şeyle. Neyse. Fiyatlar ama bayağı pahalıymış bu arada. Birazdan biraz indirim yapsana reis. Lan bu veletler. Ara sahnemiz geldi. Neden kilitli ki? Lağım keşfetmek çok istiyorum. Veletlere bak sen. Sanırım anahtar kontrolünde. Kontrolünde. Ee, Bursa'nın güzel yönetiminden adamın neden anahtarın olduğunu düşünüyorsunuz. Bir keresinde de cebinden büyük bir paslı eski anahtar düşündüğünü görmüştüm. Onun gibi tüyleri ürpertici bir lağım kapısının anahtarı parfümündeki gibi böyle paslı olmak zorunda. Bunlar şimdi lağımı açmaya çalışıyor galiba. Aha, ses geldi lağımdan. Hadi. Aha, kaçışlara bak. Ne oldu lan? Şurada merak ettiğim bir şey var mı? Şuradan bir merak ettiğim bir şey var mı diyor. Ne olabilir ki yani? En fazla. Mantıken. Hadi. Orada da ses çıkıyor vallahi. Ne lan orası? İlginç. Neyse. Ha dur şunu da alalım. Bir anda ara sahne girdi. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanı açmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum dediğim gibi. Şunları şunları koysak şöyle.
Bunları koysak böyle. Bir de şey var. <clears throat> Bu bölüm fazla boş oldu sanki ama. Şu bari şu gelişme görevini yapalım. Korkuluk yapalım. Bari. Korkuluk görevini yapalım. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, çok boş geçmiş gibi oldu ama. Hı-hı. Şunları biraz daha. Diğer bölümde biraz da tarlayı geliştirebileceğim. Geliştireceğim daha doğrusu. Ee, şunları ek-, eklesek güzel para kazanırız. Bunları koyalım geri. İşimiz kalmadı bunlarda. Bunları ekleyelim bir. Güzel olur bence. <clears throat> Düzenleme yapmış oluruz. Tamamdır. Şuradan da suyu alalım. Tamamdır. Şunları koyalım. Suya, su, sulayalım şunları. Arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bölüm fazla bir şey yapamadık tabi. Yani biraz kötü olmuş olabilir ama kusura bakmayın. Bunları sulayalım da. Gece oldu bir de. <clears throat> Şöyle bir de. Şunları sulasak çok güzel olur. Su bitti, bir dakika gidiyorum. <clears throat> Oyunu kaydettik. Tamamdır. Aa, ara sahne geldi. Merhaba Ömer. Merhaba. Bu köpeği görüyor musun? Evet görüyorum. Aa, köpek sahiplendik bu arada. Ee, çiftliğine giriş oradan da oturuyordun. Sanırım bom baş baş bir köpek zavallıcık. Aa, köpek sahiplendik bu arada. Sanırım bu ve sevdi. Şey, sence çiftliğin iyi bir köpeğe ihtiyacı yok mu? Var var, evet. Aa, köpeği sahiplenelim mi? Edelim tabii ya. Adı ne olsun ki? Bir dakika, adını verelim şimdi. Ee, ne olsun ki adı?
Max. Yok. Ne olsun? Hmm. Ee, ne olsa ki? Rastgele isimlerde ne var peki? Bakayım öyle. Sose. Sose olsun ya. Evet, Sose olsun. Pekala Sose. Şimdi asıl bir köpek. Usul bir köpek oldun. Tamam mı? Ol, tamam yazın dedi. O güzel güzel. Ara sahne girdi ve köpeğimize eklendik. Bu arada neye gelmiş bu arada bakalım şuraya. Sevgili Ömer, yarın kasabada meydan yumurta şöleni gerçekleşecek. Oo, şölene katılmak istiyorsan sabah ile öğle iki arasında arada arada olmasın. Her yıl düzenlediğimiz yumurta kaçırma istemezsin. Başkan Lewis demiş. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanı açmayı unutmayın. Bu bölüm fazla boş şey yani boş boş geçmiş olabiliriz. Yani çok fazla yapılacak bir şey yoktu. Yani daha doğrusu. <clears throat> Ee, tabii ben oraları keseceğim. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Bir dahaki bölümde Lewis Başkan'ın dediği gibi yumurta şöleni var. Oraya gideceğiz. Orada görüşmek üzere. Kendinize bakın. Ve bay bay.